Merhabalar efendim. Bugün koronaya bir teşekkür vesilesiyle karşınızdayım. Sağlık sektörünün ve çalışanlarının kıymetini hak ettiği yere doğru taşımaya vesile oldu kendisi. Bin nasihatten bir musibet evladır sözü gereğince korona ile gelen bu beklenmedik durum biz sağlık çalışanlarına iyi gelmedi değil. Sayesinde yitik değerlerimiz anlaşılır olmaya başladı zihinlerde ve yüreklerde. Şimdi size anlatacaklarımla çok şey borçlu olduğumuz gizli kahramanlarımızın itibarları biraz daha hak ettiği düzeye erişebilir diye ümit ediyorum. Haberleri duyuyorsunuzdur. İnsanlar koronalı hastaların cenazelerini almıyorlarmış. Bu yetmiyormuş gibi koronalı cenazeyi yıkamayı da reddeden görevliler varmış. Koronalı ortamlarda çalışan sağlıkçılarımızla bir destan yazılırken bugünlerde sosyal yaşam açısından vahim sayılır böylesi bir durum nedense gündemin çok çok gerisinde kalıyor. Şimdi ortada iki tane fotoğraf var. Bir tanesinde Stockholm'dan getirilen öksürebilir, aksırabilir, solunum yolu partikülleriyle virüsü bulaştırma ihtimali yüksek Covid tanılı canlı bir insan. Fotoğrafta da gördüğünüz üzere ona şu an en az altı sağlıkçı dokunabiliyor. Hastaneye götürdüğünüzde de acilde, serviste, yoğun bakımda ve nöbet değişimlerinde göz önünüze aldığınızda yaklaşık on kadar sağlık çalışanı da oralarda kendisine dokunacaklar. Laboratuvar ve görüntüleme alanındaki çalışanları yok saysak bile. Yani bir Covid tanılı bulaştırılabilir hastaya düz hesap en az on beş sağlık çalışanı dokunuyor. Gelelim ikinci fotoğrafa. Öksüremez, aksıramaz, partikül yayamaz, hayatını kaybetmiş bir Covid için geliştirilmiş bir makine. Üstelik yapılacak cenaze yıkama işlemi esnasında koronavirüsünü bizden uzaklaştırdığını iddia ettiğimiz su ve sabun kullanılacak. Buna rağmen en fazla iki tane cenaze yıkayacak insan ona dokunamıyor, dokunmuyor. Aile fertleri dokunamıyor. Daha düne kadar başında sen su dökeceksin, ben su dökecektim kavgaları veren insanlar muhatap olmasınlar diye canlısından daha çok kutsadığımız, körüne bile badem gözlü muamelesi yaptığımız cenazesine el değmeden yıkama, kefenleme makinesi yapılıyor. Bu hasta takip edilirken kanlarını çalışanlarımız taşır, laboratuvarda çalışanımız makineye yerleştirir. Görüntüleme kısmı camsız, havasız bir mekanken bile teknisyen oraya defalarca girer çıkar. Yoğun bakımda yatarken sadece solunum cihazına bağlanmakla iş bitmez. Tüm çıkartılarının temizliği, idrar, dışkı, solunum yollarındaki sıvıların aspirasyonu gibi işler tamamen sağlık çalışanlarınca yapılır. Kalış süresi uzadığında vücut temizlikleri yanında öz bakımları dahi bu insanlar tarafından yapılır. Üstüne cenaze ile muhatap olan morg görevlilerimiz de vardır.
Şimdi bakalım tabloya. Fotoğrafların yayınlandığı günkü bildirilen vaka sayısı iki bin üç yüz elli yedi. üç bin beş yüz elli sekizde iyileşen var çok şükür. Toplamda bir günlük muhatap olduğumuz beş bin dokuz yüz on beş Covid pozitif hasta var. Ölen ise sadece doksan dokuz. Yani neredeyse altı bin kişiyle en az on beş sağlık çalışanı muhatap oluyor ki temas sayısı kabaca altı bin çarpı on beş dersek doksan binlerde. Ama binde biri kadar olan doksan dokuz ölen ile bir kişi bile muhatap olmasın diye makine icat ediliyor. Oldu olacak cenazelerinde yapay zeka ürünü robotlar kaldırsın, defnetsin. Yakınları ve görevlileri de ertesi gün gitsinler, üstüne gül diksinler. Böylece toplum kutsallarına yaptığı işlemler ile son zamanlarda yaptıklarının üstüne bir de tüy diksin. Buyurun cenaze namazına. Ne dersiniz? Sağlık çalışanı bir tutam alkışlık mı sadece? Sağlıklı günlerde görüşebilmek ümidiyle. Hoşça bakın zatınıza ve sağlıcakla kalın efendim.